Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizinle beraber Need for Speed Ghost'un birinci bölümünden Ghost'a ilk bölümümüzü çekeceğiz. İsterseniz arkadaşlar çok lafı da uzatmamıza gerek yok. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak. Tabi bu da gerçek şey değil yani, ısrarcı şekilde değil yani, kendi isteğinize bağlı. Sonra zorla kimseye abone etmiyoruz yani. Tamam. Hadi videomuza gelsin. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzden başladık şimdi bakalım. Evet. Bir tane araba var burada. Oh. Bakalım bu bölümde ne olacak? Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmek size kalmış. En az 10 like gelirse devamı gelir bu serinin. Aynı şekilde. Şimdi bir tane BMW E30 görüyorum. Çok güzel araba bu arada o. Bilenler bilir, bilmeyenler susar kardeşim diyoruz.
That was sick. Wild handles, bruh. Oh man, just relax.
Aa, 6'yı galiba açmadık.
Watch me. You're in on probation. I'm out.
O bu arada 2016 çıkmasına rağmen çok güzel bir sinematikleri falan var.
Baby! Dude, you gotta come and check this out. There's some big names in town. I'll introduce you to my guy Travis. He's got a bunch of cars he's trying to get rid of, man. No sweat. High time for an upgrade, just saying. I'm Spike. I'll see you there, yeah?
Hadi bakalım. Spike'la kulüpte buluş diyor. Tamam, gidelim hadi. Aa, ben bunu BMW E30 diye gördüm. Ford'muş meğersem bu. Ya oradan bakınca Ford'a benziyor.
Yo, it's Spike. I thought I'd ping you on Blah. This place is jumping. Seriously, there's some major personalities in Ventura tonight, so keep your eyes open when you arrive. Now, this place is kind of hard to find. On purpose, you know what I mean? So, I fired you a link, so check your map. Okay, see you there.
Aa, yazıkla arabandan nitrosu yokmuş. <laughs> Araba güzel bu arada. Hoşuma gitti benim. Gerçi herkes hoşuna gider de. Bakalım garajımıza girelim. Geldik kulübe. Oh. Kulübede gidiyormuşuz bak. Y tarafından hadi bakalım.
Bu adam çok hızlı öfkeli Han'a benziyor birazcık. Biz buraya bayağı gezeceğiz o zaman.
Oh, my man, you made it. Looking smooth, man. That's good. There's some real people in here tonight. Come on, I'll take you to meet my guys. Come on.
Ah, look what the cat dragged in.
<laughs>
Who's Bambi?
This Bambi just busted a 500-foot drift right through the I-5 intersection over Turner, man. Ugh, up to the skiddy skid row, you know what I'm saying?
Must have been something. Haven't seen Spike this hype since, well, he's always this hype.
<laughs> That's why you love me. <laughs>
Robin, good luck trying to keep up.
Trust me, babe, he'll do just fine. Matter of fact, I'm taking him to meet Travis right now. Maybe shift one of those rides taking up all our space. Come on, man. What's up, Ames?
What's up?
That's Amy. Isn't she lovely? Oh, love you too, babe.
O bize araba verecek herhalde. Oo, hangisi alalım?
Travis! Yo. Someone I want you to meet. Oh, yeah? Tell me why. You should have seen this guy, man. Control off the hook.
Well, you seem to have caught the eye of Speed Racer over here.
Truth, man. This one's a helmsman.
You picked a good time to re-up. There's some top-grade talent in town who's ready to make history. Serendipity, brother. The stars aligning. Never a better time to start a project, though. So whatever's happening under that rib cage in here, it's time to start expressing it out there. Take him out for a shakedown. Maybe one of these mongrels will take a shine to you.
Bir tane araba seçmemizi istiyor şimdi. Ford Mustang Fox Body 1990 model bu. O nasıl Type R? Biz Type R alalım.
Biz Honda'cıyız kardeşim yani. Honda hayat Honda.
Yo!
Hayatımız Honda bizim işte.
Welcome to the clan, brother. Trading up. She's nice, right?
Come on, Ames, I just need you to listen to it. Make sure she's purring like she's supposed to. What's up, man? Please, please.
Oh, Spike, like I said, I got guys with no trust fund paying full price for this, so
She's parked just outside. Come on. Really? It's like that, huh?
it's like that.
Wait. There.
Wow, I feel so much better now.
Oh, I'm good for it, you know that.
Ne yaptığını çalışsam ben de anlayacağım.
Dad.
Easy, this jacket was like 1,200 bucks.
<laughs>
Exactly, man.
Oil, man. Don't matter if you're the best damn driver this side of the 101. As far as she's concerned, don't mean a thing if you ain't got that green.
It's very poetic, and that is also true, so.
You ready to make some house calls? Come on, man. I'll meet you out front and we'll give you the tour.
Bakalım bu bölümde ne olacak şimdi, bakalım İnşallah güzel bir yarışla sezonumuzu açarız biz zaten. Sıkıntı yok orada. İnşallah bu bölüm, bu videomuz güzel geçer. Bakalım. Artık başlayalım. Spike'la bir daha mı yarış demek istiyor?
All right, boys.
Evet. Gibi gibi bir şey ama.
The others are waiting on us. Let's do this.
Bakalım bu Typer bir şey bize yarayacak bakalım. Eski kasa biraz ama. Araba eski kasa, eski kasalar da biraz hızlı ama bazen olmayabilir. Yaklaşıyorum şu an. Spike Allah. Şu an Amy'ye yaklaştım. Amy'yi geçtim bile yani. Yaklaşmak demeyelim biz ona. Of. Hop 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 hop. Dön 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 dön. Tamam. Şimdi Spike kaldı arkadan. Spike gel buraya. Lan salak. <laughs> Affedersin kız ama hani salaksın. Çarptığın için oraya yani diyorum. Spike da biliyor ha yarışı ha işini. Daha ilk yarıştan kaybetmemiz önemli değil. En azından ikinci olmuş olduk en azından. Kötü burada bir şey yok yani.
Hey!
Hey.
Survived a second race against Spike, huh? Guess I underestimated you.
Survive? No, no, no. Spike was struggling to keep up.
Oh.
I'm sorry. Not struggling. No, no. He was just losing.
Haters gonna hate.
<laughs> Emmanuel! Emmanuel! Get your ass over here.
Fee, fi, fo, fum. Hello, ladies. <laughs>
What? No hug, man?
Hey, I wouldn't want to snap that skinny frat boy frame in half. <laughs> Oh, come on, little kid. Give me some love.
Don't let his appearance fool you, man. This beast is real nimble behind the wheel.
Name's Emmanuel.
Bakalım bu adamla bizim ne alıp vereceğimiz olacak bugün. Hadi bakalım. Galiba şey herhalde. Garaj bakıcısı falan.
All right. Are we gonna find some trouble or just stand in a circle and make fun of Spike? I'm cool with you.
Talking dirty. Who's hungry?
Oh, I've only had one dinner tonight. I'm starving.
Seriously, where does it go? You eat like you should.
<laughs> Yeah, Robin, many more dinners and you're gonna bottom out.
Shut up. Fine, smartass. Last one to the diner picks up my tab.
No, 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 no. Last one to the diner picks up everybody's tab. What?
Hadi bakalım. Tamamdır.
Get that wallet ready, Spike. Yeah, Spikey.
I'm getting me one of them fancy burgers.
<laughs> Think again, fool.
Bir dakika, alt yazıları atsak neyse boşver tamam. Manu hop. Hop, Emi'yi de geçtik, tamam. Şimdi Spike'da bu eleman kaldı, gel bakalım. Bu Typer'da biraz bassa ne güzel olacak. Belki beni mutlu eder basarsa şu an. Yani burada geçme diye bir sorunumuz yok yani. İlla geçmekle zorunda değiliz yani adamları. Ya daha yarışın başlarındayız daha yani işte.
Nobody order anything over $5.
It's a diner. Everything's over $5.
No dessert, man. <clears throat> I'm amped to get out there and find some competition. Just waiting for the 411 on the location.
Nah, I was thinking of heading back up to the club. You should come.
<laughs> Do what? The streets are slick and the night is young. I'm racing tonight.
No, I'm gonna head back to the shop. You want to tag along? I can save you some space.
Oh, she gonna spiff you up, bruh.
Jealous, Spikey?
Yeah, I like I'm jealous of people who drive at the speed limit.
You ever seen Travis tonight?
Oh, yeah, he had someone to meet.
Can't knock the hustle.
Magnus Walker's in town. You see him and Travis talking at the club.
Oh, so that's why Spike's in a hurry. Got himself a date.
A date with destiny, my man. <clears throat> Tonight, we ride. You can show us what you're really made of. Yeah? Yeah.
Haydi bakalım. Artık servise başlayabiliriz şimdi. Biraz kendi başımıza süreceğiz şimdi. Tamam. Telefon burada tamamdır. Güzel dönüş, bravo. Bir de bu arkadaşlar Need for Speed Ghost Deluxe Edition bu arada. Yani Deluxe paketinde eskilerden gene arkadaşlarım gerçi oynayanlar bilirdir. Need for Speed Most Wanted BMW E46'yı veriyor bu arada. Almak isteyenler için önceden söyleyeyim. Gerçi herkes biliyordur ama ya da ben ne olur ne olmaz bilgilendirmeyi çok seven bir insanım ama hani söylemek istiyorum sadece sizlere. Şimdi biz şu an nereye gidiyoruz onu çözmeye çalışıyorum şu an. Tamam, pardon, devam edelim. Oh. Az önce arabaya vurduk. Ama nereye gittiğimizi anlamadık ki yani. Neyse. Oradan dönecekmişiz ya. Boşuna ne döndüm ben o zaman? Salak oyun. Oyun da bize fake atıyor ya. Gideceğimiz yere fast travel yapamıyor muyuz ya? Bu an tarafı yamulttuk güzel yani. Aferin bize de.
It's Ames. Forgot to tell you, I heard some weirdness coming from your ride earlier. Or maybe it was Spike. Yeah, maybe it was Spike. Whatever.
Tamam, kapatabilir miyiz artık? Girebilir miyiz biz garajımıza bir? Heh, garaja girelim. Hadi bakalım. Bu arabaya harbi güzel bir şey yapabilir bu arada. Yapabiliriz bu arada. Bayağı bu araba hak ediyor.
Touch my playlist and die.
Bu şey mi bu acaba?
Hey.
Nissan Silvia mı bu acaba?
Travis mentioned you worked a couple cars yourself, so that's cool.
One house rule. Use whatever tool you want, honestly. Just put them back where you found them. Other than that, knock yourself out. Oh, this is my latest obsession. Here.
Çalıştır bakalım.
Listen to that growl, man!
Of, çok iyi bağırıyor bu araba.
This is going to be my master build. I can feel it. I want it ready for Nakai-san to see before he leaves the city. Props from an artist like him could really put this shop on the map, you know? Okay, well, I'm done. I'm gonna head out, maybe catch Spike. Oh, Travis shifted those rides, so there's space for you now. And you should take it before he replaces that junk with more junk. It's a good time to get your head straight, you know? Plan your build. Channel your vision. Whoa, I'm starting to sound like Travis. Okay, I'm gone. I'm out. Have fun. And maybe I'll see you out there, yeah? Oh, and put the tools back. Cool. Good night.
Tamam, öyle olsun. Evet, güzelim Honda'mıza bakalım şimdi. Evet. Tamam. Evet, ben eski çocuğumu buraya alıyorum arkadaşlar artık. Geri kalan onlara kalmış. Evet. De bunu neden acaba Jetayları böyle? Eski kafalıyız biraz biz bu arabayla. Eski birazcık bizim anılarımız var bu arabayla biraz bizim. Tekerlek'e neden şey yazıyor? Neyse arkadaşlar, biz hemen çok uzatmayalım, hemen biz garajdan çıkalım. Bir yarışımız falan varsa hemen onu halledelim. Sonra da burada yarılayalım. Şimdi ya çocukken çok Most Wanted oynardık. O arabayla çok büyük anılarımız var. Hala da var. Bakalım. Oh! Bak güzelim ya. İşte bu be. Vallahi billahi.
Bro, great news. We got this sweet deal going with a storage firm. We can now stow away cars we don't use. No need to sell them.
Kardeşim bunda da mı intro yok? Allah Allah.
Check it out in the garage.
Arabadan ne de takmıyorsunuz siz. Şimdi map'e bakalım be. Bir oğlum nerede durmam lazım önce, bir dakika dur. Dur, motoru kapat bir de bir saniyeliğine. Şimdi yarışımız falan var mı?
Tamam, buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Ha, fotoğraf çekmek için falan yani, aynen. Başka herhalde bakalım falan bir şeylerimiz var mı? Evet, burada yarışımız var. Ama bunun onu şu an yetişeceğini hiç düşünmüyorum. Yani arkadaşlar bir videomuzun daha bugünlük sonuna geldik. Ama merak etmeyin, ikinci part 2'de daha fazla devam edeceğim.